This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Daha doğrusu gündemdeki haberlerle ilgili son dakika gelişmelerini de sizlere iletme gayreti içerisine gireceğiz. Ve Fenerbahçe resmi açıklamayı yaptı. Jhon Duran Fenerbahçe'de. <coughs> Zaten bir gün önce Okaz gazetesi El Nasır'la anlaşmanın sağlandığını, Jhon Duran'ın açıklanmasını beklediklerini söylemişlerdi ve biz de bekliyorduk. Çünkü oyuncu da bekliyordu İstanbul'da ve sonuç itibariyle e, transfer gerçekleşti. Aylık e, on beş, özür dilerim, e, yıllık on beş milyon euro bir ödeme yapılacak El Nasır'a. İlk gelen bilgiler bunlar. E, ve El Nasır'da maaşını ödeyecek oyuncunun, e, menajerine de altı milyon euro e, ödenecek bilgisi elimizde var. Yani yirmi bir milyon euroya mal olmuş gibi görünüyor. Tabii şimdi verimlilik açısından çok değerli. Yoksa yirmi bir milyon euro çok büyük bir para ama sonuç itibariyle Osimhen'e de verilen paralar var. Eğer o verimi gösterecekse herhangi bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hemen Milan Skriniar'la ilgili gelişmeler ne düzeyde diye sorabilirsiniz. Daha doğrusu onu da soruyorsunuz, sorabilirsiniz değil. on milyon euroya anlaşılmıştı. Fenerbahçe altı milyon euro teklif etmişti oyuncuya. Oyuncu Marek Hamšík'in jübilesinde konuştu. E, Calcio Napoli yirmi dörde konuştu ve Napoli'ye gidecekmişsin, bu iddialar için neler söylüyorsun dediler. O da dedi ki iddialar ortada sadece bir söylenti olarak dolaşıyor. Henüz böyle bir durum söz konusu değil. E, yani böyle bir noktada değiliz dedi. Menajeri de zaten on beş Temmuz'u işaret etmişti. Bekleniyor. Şimdi Fenerbahçe'de ciddi bir e, revizyon, ciddi bir değişimden bahsedebiliriz. Nasıl bir değişim, onlardan bahsedelim. Bu arada bir kaleci e, gündeme geldi. Onu da özellikle söylememiz lazım. Şimdi kiralık oyuncular olarak verilecekler var. Hala umut beklenen Omar Fayed, Emre Demir, Yiğit Fidan, Arda Akgün ve Furkan Akyüz'ü pişmesi ve gelişmesi için kiralık vermeyi düşünüyor Fenerbahçe. Hemen bunu söyleyelim. Bunun dışında e, durum nedir derseniz Mimovic, Lincoln Henrique, <coughs> özür dilerim, Bartu Elmas, Miha Zajc, Emre Mor, bunlarla ilgili de gelecek olan teklifleri Fenerbahçe değerlendirmek istiyor. Ayrıca Livakovic, Djiku, Becao, Levent Mercan, Amrabat, Szymański, Cengiz Ünder, Cenk Tosun da satış listesinde yer alan oyuncular. Yani şöyle bir saydığımızda bir takımdan daha fazlası. Hadi ilk bölümde kiralıklar, genç oyuncular belki ama onun dışındakiler ciddi bir şekilde e, önemli oyuncular. Hemen onu da söylemek lazım. Şöyle devam edelim. Becao'ya da zaten <clears throat> hemen İtalya'dan teklif geldi. Onu da söylemem gerekiyor. E, bu noktada e, Udinese, yani eski takımı e, talip oldu e, Becao'ya. Yani Becao tabii iyi bir oyuncu ama işte o sakatlık, talihsizlik, talihsiz sakatlık onu maalesef geriye attı. Öyle söyleyebiliriz. Keşke olmasaydı. Sakatlıklar oyuncuların gerçekten de can sıkıcı bir durumunu oluşturuyor. Hemen devam edelim. Hiç öyle e, sonraya, öne, arkaya bırakmayacağım. Marco, Marco Asensio ile ilgili gelişmelerden biraz bahsedeceğim size. Marco Asensio'nun maaş talebinin yüksek olması nedeniyle bu transfer biraz sallantıda ama e, başkan kesinlikle bu transferin yapılmasını istiyor. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Yani bu noktada da çalışmalar sürüyor. on numara biliyorsunuz. E, şöyle maliyeti on iki milyon euroyu eğer Fenerbahçe ödeyecekse şöyle bir duruma geliyor. on milyon euro Paris Saint-Germain, on iki milyon euro çarpı on iki çarpı üç otuz altı, yani kırk altı milyon euroluk bir transfer anlamına geliyor. Bu noktada Fenerbahçe hareket etmekte biraz zorlanıyor. Onu özellikle söyleyelim. Ee, ama tabii Jhon Duran'ın yanına bir Evann Guessand, arkalarına bir Asensio, e, bayağı Şampiyonlar Ligi takımı olur. Onu özellikle söyleyelim ama ciddi bütçeleri de harcamanız gerekiyor. Evann Guessand'ı niye söyledim? E, menajeri İstanbul'daydı. Oyuncuyla ilgili her konuda anlaşma sağlandı. Bir dokuz numara ve e, Mourinho'nun o ikisini yan yana oynatacağı iddiasını da ortaya koymuştuk. E, şöyle söyleyelim, e, kulübünü ikna etmek için Fenerbahçe uğraşacak. kırk altı, kırk iki maçta on üç gol on asisti var. Nice'de Lig birde tamamlamıştı sezonu. E, Evann Guessand, hani Jhon Duran, Evann Guessand, e, yani bu noktada Marco Asensio, bir de bir sol kanat oyuncusu var. Yani bütün bunlara baktığımız zaman gerçekten de Fenerbahçe böyle bir takım kurabilirse, Milan Skriniar'ı savunmaya alırsa, orta alan takviyesiyle beraber ciddi bir e, Şampiyonlar Ligi kadrosu da oluşmuş olacaktır diye düşünüyorum. E, kaleci konusunda Livakovic <coughs> giderse ne olacak? E, yani İrfan Can Eğribayat zaten başarılı bir kaleci. Tarık e, Rize Spor'dan eski Fenerbahçe'nin eski oyuncusu, kalecisi. Onun da alınması söz konusu. O zaten UEFA listesi için de uygunluğu var. Onun dışında bir kaleci gündeme geldi. Vanja Milinkovic-Savic, Torino'nun yirmi sekiz yaşındaki kalecisi. iki metre iki santim boyu var. Gerçekten uzun boylu e, ve güçlü, kuvvetli e, bir kaleci. E, ayağı e, tekniği iyi, ayak tekniği iyi. Güncel piyasa değeri de on altı milyon euro. Tabii bu tür kaleciler genelde pek çok takımın da listesine giriyorlar. Özellikle İtalya Ligi'nde bir durumu söz konusu. Ayrıca Alman Ligi ve İngiltere Ligi'nden de talipleri var. Yani zorlu bir süreci var. iki bin yirmi altı bir yılda uzatması var. Uzatma hakkı var. Ama Fenerbahçe ile ilgili ihtimalin yüksek olduğu Transfermarkt verilerinde de var. Şimdi baktım. E, Vanja Milinkovic-Savic, e, bu da e, Torino'nun kalecisi, Fenerbahçe için e, gündemde olan kalecilerden biri. E, şöyle söyleyelim. E, Mourinho'nun açıklamaları var. E, çok dikkat çekici bir açıklama. Şimdi bazen ben Mourinho'yu eleştirdiğim zaman sizler beni eleştiriyorsunuz. Yani Mourinho'suz, Mourinho'yu eleştirmeden video yapmıyorsunuz diye. Şimdi Mourinho'nun sözü şu. Siz de düşünün. Şampiyonlar Ligi takımın en büyük hayali. Yani şimdi takımın hayalini mi gerçekleştiriyoruz? Yani neden biz Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için bu çabayı sarf ediyoruz, göstereceğiz, kalacağız yerine takımın en büyük hayaliymiş. Yani bütün takımların hayali Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Sadece Fenerbahçe'nin değil ki. Ve üstelik Mourinho gibi bir oyun, bir teknik adamı oraya getiriyorsanız o zaman zaten bu hayali kurarsınız yani gayet doğal. Ama Mourinho sanki üçüncü kişiymiş gibi bir söz söyledi. Ne yapayım, ben de bu laf da çok hoşuma gitmedi, onu söyleyeyim. Demesi lazım ki Fenerbahçe Kulübü'nün yeri Şampiyonlar Ligi'dir ve biz bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne gireceğiz. Bu transferleri bunun için yapacağız demek yerine Fenerbahçe'nin hayali olarak söylüyor. Neyse bakalım. Bu arada Fenerbahçe biliyorsunuz bir e, Amara Diouf diye bir genç oyuncuyu almıştı. Bir oyuncu için daha Galatasaray'la mücadele ediyor. Falo Diouf'tan bahsediyoruz. Yeni Koulibaly deniyor oyuncuya. on sekiz yaşında bir stoper, Senegalli. Bonservisi de elinde. Generation Foot'tan ayrıldı. Bir sağ ayaklı stoperden bahsediyoruz. O da gerçekten değerli bir oyuncu. Ertuğrul Çetin Esenler Erok'a gitti. Kamp programı ile ilgili de Merak edenler için bir bilgi verelim. altı Temmuz'da toplanma, sekiz Temmuz'da çalışmalar başlayacak. Sonrasında on dört yirmi yedi Temmuz arasında Portekiz'de olacak Fenerbahçe. Portim, Portimonense'de Monense ile bir maç oynayacak on yedi Temmuz'da. Arkasından Sunderland, El Ittihad ve Benfica maçları var. on yedi, yirmi, yirmi üç, yirmi altı diye üç günde bir maç oynayacak. Onu da söyleyelim. Ve gelelim bir son haberimiz var. Onunla ilgili gelişmeye. Mertens bir oyuncuyla ilgili Fenerbahçe'ye gidebilirsin, git dedi. Kim bu oyuncu? Hemen ondan bahsedelim. otuz yaşındaki Belçikalı Trossard'dan bahsediyoruz. Trossard. Ee, şimdi dikkat çekici bir gelişme. Milli takımdan arkadaşı. iki bin yirmi ikide milli takımda beraber oynamışlar Mertens'le. Ee, Fenerbahçe teklifi gelince e, şöyle söyleyelim, haberi de The Mirror yapıyor haberi. Gelince e, yani Türkiye'de oynayan, orada gerçekten Galatasaray'da çok önemli iz bırakan bir oyuncu olarak e, Mertens'e soruyor ve Mertens de Fenerbahçe'ye gidersen e, mutlu olursun, iyi bir takım e, diye bir öneride bulunuyor. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi var. E, sağ ayaklı bir sol kanat oyuncusundan bahsediyoruz. Trossard'la ilgili bilgi de böyle. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.